Ne yapardım bilmem.
Biber.
Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem.
Domaşan. Domaşan. Biber.
Nı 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 bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymazsam, ne yapardım bilmem.
Domaşan. Domaşan. Ben.
Ne yapardım bilmem.
Biber.
Seni bir gün görmesem, sesini bile duymazsam, ne yapardım
Domaşan. Domaşan. Biber.
Hadi biraz Yağmur bağır hadi.
bilmem. Ne yapardım
Buna.
Biber.
bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem.
Domaşan. Domaşan. Biber.
Elay, elay, elay.
Şimdi Yağmur kızım hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Hangi takımı tutuyorsun?
Oley!
Beşiktaş.
Hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Hey, yaşa Yağmur! Beşiktaş. Sen hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Gülten hangi takım?
Beşiktaş.
Sen hangi takım?
Beşiktaş.
<laughs>